Anneler Günü'ne özel çiçeğim geldi, orkide çiçeğim. Anneler Günü'nü kutladı çocuklarım ama bir de böyle çiçek yollamaları beni ayrıca çok mutlu etti. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Haydi bakalım notumuzu okuyalım. Çiçek sepetinden geldi çiçeğim. Evet, haydi bakalım. <clears throat> Not, ay, notumuzu. Evet. Anneler Günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Ay canlarım benim. Onlara ayrıca tekrar teşekkür ediyorum. Anneler Günümü kutlayan herkese buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Çok güzel mesajlar geldi. Hepinizi buradan kucak dolusu öpüyorum. Tabii ki ben de Anneler Günü için mesajlar attım. Böyle yani canlarım benim. Bir de <clears throat> Yuşa'dan aldığım aynayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, bu da Yuşa'dan aldığım el işlemeli aynam canlarım benim. Çok beğenerek aldım. Tam böyle çıkıyordum. Yok dedim, ben dedim bu aynayı alacağım dedim. Tekrar geri döndüm. Bu el işlemeli aynayı bakın bu şekilde aldım. Ve severek de kullanıyorum. Salonuma koydum bu aynayı da.